En basit tanımıyla Jean-Paul Sartre'ın da dediği gibi ırk, cinsiyet, milliyet gibi doğuştan gelen hiçbir unsur ahlaki değer taşımaz, taşıyamaz. Benzer şekilde Bertrand Russell da seçemediğimiz şeylerle övünmenin hem mantıksız hem de tehlikeli olduğuna dikkat çekmişti. Kimliğimizi oluşturan, bizi biz yapan seçimlerimizdir. Herkesin her ayrıntısıyla kendine has bir birey olduğunu biliyoruz. Her sözün, her eylemin, her söylemin, her olayın bin bir türlü dış etkenle şekillendiğini de. Fakat tembelliğe, kaytarmaya meyilli beynimiz hiçbir şey ve hiç kimse için bu kadar emek vermek istemiyor. Kestirip atmak, etiketi basmak, yaftayı yapıştırmak kolayımıza geliyor. Fakat diğer yandan bizi hayatın renklerinden, farklılıklarından, özgünlüklerinden ve inceliklerinden koparıp basma kalıp bir düzene hapsediyor. Bireyler kitlelere, yığınlara, sürülere dönüşüyor. Herkes ötekine sağırlaşıyor. Falancalar gayet makulken filancalar asla ıslah olmayacak gibi görünüyor. Bizimkilerin kusurlarına, diğerlerinin güzelliklerine körleşiyor gözümüz. Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin bu bölümünde zihnimizdeki kalıplara, sınıflara, kategorilere, klişelere, arketiplere nasıl ve neden oluştuklarına, neden bu kadar belirleyici olduklarına bakacağız. Birbirimize sorular sorup yanıtları birlikte düşüneceğiz.